Nereden çıktın sen?
Hiç. Hastane çıkışı seni görmek istedim.
Kötü bir şey yok ama değil mi? Babaannen iyi mi?
Yok yok. İyi, merak etme.
Sen niye böylesin? Babanla mı bir şey oldu?
Yok hayatım, babamla zaten daha ne olabilir ki? Olabilecek her şey oldu. Babaannem tutturmuş bir ayağım çukurda öleceğim gideceğim deyip duruyor ya.
Of. Ya Selim ne yapsın kadıncağız? Kendince sizi işte sakinleştirmeye çalışıyor o da.
Öyle de ölümün yaşla ne alakası var Serra? Ne malum benim babaannemden önce ölmeyeceğim?
Ay söyleme öyle şeyler. Ya böyle ölüm, ayrılık, hastalık falan konuşmasak mı acaba? Hem bak ikimizin de önünde upuzun bir hayat var. Unutma bunu bence.
Birlikte geçirebileceğimiz uzun bir hayat var. Düşüncesi bile çok güzel. Sen şimdi çıkamazsın herhalde değil mi?
İmkanı yok, çıkamam. Ödevimi bitirmem lazım.
Ben o zaman Burak'ı arayayım. Biz ormana gideriz onunla.
Peki.
Ben gideyim. Yoksa...
Selim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dışarıda kalma, üşüme. Hadi eve çık.
Geç kaldın.
Hastanede babaannemin yanındaydım.
Tahmin ettim ben. O yüzden aramadım seni. Nasıl, daha iyi mi peki?
İyi iyi, bugün taburcu oluyor.
Otele geri mi gelecek peki?
Yok, babam eve aldırıyor babaannemi.
Baban da mı hastanedeydi?
Yani aslında öyle değil. Babam dün Bebek'teki eve uğradı. Özür diledi benden. Her şeyi elime yüzüme bulaştırdım falan dedi. Garip.
E süper. Bak o da hatasının farkında demek ki, affettirmeye çalışıyor kendini. Terslemedin değil mi?
Selim bunlar ne böyle?
Bir şey değil ya. Dün Burak'la ormana gittik ya motora binmeye. Orada oldu.
Duvara yumruk atmışsın gibi çok acıyor mu?
Yok yok acımıyor. Hem şey, boş ver sen bunu ya. Sen sınava hazır mısın Serra Hanım?
Ben hazırım da sen hazır mısın asıl?
Benimle çokça ilgilenen bir öğretmenim var. Ben de onu mahcup etmemek adına elimden gelen her şeyi yapacağım.
Peki madem.
Peki madem.